Merhabalar, hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugünkü videoda freeze etkinliğini konuşacağız. Yeni gelen ikon swapları konuşacağız. Hangi kartları almalıyız, hangileri işe yarar ve son olarak da dört bin altı yüz pointle paket açacağız. Bakalım neler çıkacak. İyi seyirler diliyorum. İyi eğlenceler. Şimdi ilk olarak nasıl görevler yapılıyor onu konuşalım. Sonrasında devam ederiz zaten. İkon takası kısmından burada ilk on birinizde en az beş Premier Lig oyuncusuyla oynamanız gerekiyor. Bu Premier Lig oyuncuların ilk sahibi olmanız gerekiyor arkadaşlar. Paketten çıkan oyuncular olması şart. Ee, o çok önemli. Onu sakın atlamayın ve altı maç kazanıyorsunuz. Buradan görevleri yapıyorsunuz. Aynı zamanda burada da var. Bunları da atlamayın kesinlikle. Ve sonrasında şuradan onu da göstereyim. Kadronuzu kurdunuz. İlk on birinizde beş tane Premier Lig oyuncusu var. İlk sahip oldunuz. Ee, dostluk maçlarından, oyna kısmından dostluk maçlarından online oynuyorsunuz. Ve şuradaki birlikten oynuyorsunuz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi biraz S B C'lere ve oyunculara bakalım istiyorum. En sonunda paket açacağız zaten. Ansaldi geldi. Sağ bek Ansaldi. Ters ayağı beş, skill'i dört, yüz K yapılıyor şu anda. Yani satılamaz oyuncularınız varsa yapabilirsiniz. Tavsiye edebilirim ama ne gösterir zaman bilmiyorum. Sağ bekte Messi'yi bağlamak için kullanılabilir. Onun dışında çok fazla Serie A görmüyoruz zaten artık. O yüzden çok önerir miyim bilmiyorum ama hani tamamen size bırakıyorum. Marquinhos bu etkinlik boyuncaki en iyi oyunculardan bir tanesi olmuş. Tamamıyla fiyat performans oyuncusu. Hemen bir fiyatına bakayım onun da konuşurken. Marquinhos ucuz olması lazım. Kesinlikle fiyatına değerdi en son baktığım zaman. Evet, yüz elli K yapılıyor ve bence kesinlikle yapın. E, pası iyi. Bir tek şutu problem ama yine de iyidir. Yani altmış şut olmasına rağmen birçok özelliği çok iyi ki hızlı bir oyuncu. E, bir ihtimalde şu var. Marquinhos'u stopere çekip Casemiro'yu orta sahaya çekebilirsiniz. Casemiro'nun da freeze kartını konuşuruz. Onun da kartı stoper olarak geldi. Bu iki oyuncunun yerini değiştirebilirsiniz. O da bir opsiyon olsun. Bruno Fernandes'i ben de yapacağım büyük ihtimalle. İyi gözüküyor. Yine bu freeze etkinliği kapsamında geldiği için aslında açtım. Şimdi buradan takaslara gelelim. Bugün tabii ben bu videoyu çekerken bir tane daha oyuncu gelecek ama henüz o gelmedi. Şimdi buradan iki ultimate paketi ben açıkçası pek önermem. Çünkü ultimate paketlerden bu sene hiç iyi bir şey açamadım. seksen beş üzeri beş tane oyuncu veriyor burada. Bunu önerebilirim. Bunu kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü buradaki ikonlardan çok fazla önerebileceğim bir oyuncu yok. Vidic pası çok kötü arkadaşlar. Yani elli beş paslı bir oyuncuyla bu kadar herkesin pres yapabildiği bir oyunda oynamanız zor olabilir. O yüzden ben Vidic'i önermeyeceğim.
Ki çok da hızlı değil. Hani atıyorum yetmiş beş seksen değil de doksan olur hızı. O zaman hani pası bir şekilde tolere edilir ama onun dışında önermeyeceğim. Temel ikon paketi de önermiyorum. Çünkü baby ikonlardan açabileceğiniz kaç tane oyuncu var zaten. Yani Maradona var iş yapan. Ki o hala geliyor mu bilmiyorum. Pele var. İşte Eusebio çok net bir şekilde iyi ama çok az açan var tabii ki. Hacı var. Hacı'yı tavsiye edebilirim. Hacı alabileceğiniz oyunculardan bir tanesi bence. dörde dört. Hacı'nın kendine has bir şut gücü var. Gerçekten çok sert şutlar atabiliyor. O yüzden tavsiye edebileceğim bir oyuncu. Temel veya orta seviye ikon paketi, yani risk ve hani uğraşıyorsunuz. Davor Şuker'e bakalım bir. bir seksen üç boyu var. dörde dört Davor Şuker'de. Yani ikonla oynamak istiyorsanız ve seviyorsanız Şuker'i alabilirsiniz ama onun dışında yine önerebileceğim bir oyuncu yok. Orta seviye ikon paketi önerebilirim. Gerçekten iyi bir paket. Koeman, bir şekilde Koeman alabilirsiniz stopere. Orta sahada oynayabilir. Değişiklikler yapabilirsiniz. Rijkaard ağır kalıyor. Çok uzun boyu. Aynı zamanda hızı da çok yüksek değil. Kaçmış boyu? Boyu bir seksen yedi. Uzun bir oyuncu. Orta seviye veya üst düzey ikon paketi. Bu da kesinlikle önerilir. seksen dokuz orta seviye ikon paketi. Burada tek Vieira'yı kaçırıyorsunuz ama çok fazla oyuncu var. doksan üzeri iş yapmayacak çok oyuncu olduğu için bir risk bence. Temel ikon oyuncu seçimi. Bu da üç tane oyuncu arasından bir tanesini verecek sizlere. üç temel ikondan biri için on yedi ikon takası. Bence bu da mantıksız. Çünkü dediğim gibi ikonların arasında, baby ikonların arasında çok fazla iyi oyuncu yok. Ve Thierry Henry'yi kesinlikle almayın diyorum. Çünkü hantal bir oyuncu Henry'nin bu kartı. Prime'ı bile şu anki oyun için çok iyi değil ki bu kartı daha da hantal. O yüzden önermiyorum arkadaşlar. Kesinlikle Thierry Henry'yi de. Tabii ki yine kendi aramızdan oynayıp çok memnun kalanlar olabilir ama ben yani genelde önermek istemiyorum bu tip kartları. Evet, bu şekildeydi. Jumo nadir oyuncu paketi veriyor ama ben de bunu almazdım. Yani şu orta seviye ikonların arasından alabilirsiniz. Prime ikonlardan alabilirsiniz. Hacı'yı alabilirsiniz. seksen üç üzeri yirmi beş paket alabilirsiniz ki ben büyük ihtimalle şu ikisini alacağım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ve sonrasında elimdeki tokenlara göre devam edeceğim diyebilirim. Bu şekilde de ikonlar da. Ve son olarak freeze etkinliği, onu bu tarafa alamadım. Neyse, önemli değil. Ee, şöyle söyleyeyim. Burada Mane çok değerli tabii ki. Fiyatı pahalı ama bu promonun en iyi oyuncusu diyebilirim Mane için. Marquinhos iyi zaten. Bolassie'yi de görevler arasında yapabilirsiniz ki benim gibi e, Bellerin yapmadıysanız eğer Bellerin'le Bolassie'yi beraber yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu da gösteririm videonun sonunda. Martinez iyi gözüküyor ama kullanmadım ve karşımda hiç görmedim bu kartları. Verratti iyi gözüküyor. Onun dışında Nani, eğer beşe beş oyuncu istiyorsanız tavsiye edebilirim ki bakalım beşe beş mi hala? Evet, beşe beş. Skill'i beş, Weak Foot'u beş. Nani'nin. Torreira'yı yine görmedim, o yüzden yorum yapamayacağım ama iyi gözüküyor kart. Ee, başka buradan dediğim gibi Bellerin ve Bolasie yapabilirsiniz. Bernardo Silva markette yok. Tavsiye edebileceğim kartlardan bir tanesiydi ama şu an hala gelmedi. Ee, yani çıktığı an alınıyor.
Ve Thorgan Hazard'da bir arkadaşım açmıştı ama çok memnun kaldığını söyleyemem Hazard'dan. Bu şekildeydi. En değerlisi Mane ve Bernardo Silva'yı kesinlikle burada önerebilirim. Zaten Marquinhos hakkında konuştuk. Casemiro hakkında konuştuk. Casemiro'nun bir tık pahalı olduğunu söyleyebilirim. altı yüz K şu an bu stoper için çok fazla. Çünkü Walker'ın beş yüz doksan beş K mı beş yüz seksen K mı ne kadarmış? beş yüz altmış K olduğu bir oyunda Casemiro'nun bu parası bence pahalı. O yüzden Casemiro'yu da bir tık geri plana atabiliriz. Şimdi paketlerimize geçebiliriz arkadaşlar. dört bin altı yüz pointim var. Nasıl harcayalım? Bunlar T O T için saklanıyor zaten. Dörder tane paketimiz var. Bu hafta disconnect dedim bu arada. O yüzden pek keyfi yoktu oyunun benim için. yirmi beş galibiyette kaldım sadece. Baya kötü bir haftaydı. İki tane bundan açalım. Tabii iki tane bundan, iki tane de bundan açtık mı tamam oluyor zaten. Açtım mı? Açtım ya. Bir sıkıntı yok gibi. Açıyorum. Açtım, hadi bakalım. İki tane Cumhuriyet oyuncu paketi açacağız. Bu etkinlik kapsamında güzel bir freeze oyuncusu bekliyoruz tabii ki. Walkout. Şöyle bir yerinden çekileyim. Pas. Santrafor. <laughs> Eler abi geldi. <laughs> No. Tamam. Eler abi. Bir önceki videoda yeterince gelmemiş gibi yine Eler abi geldi. Arkasında hiçbir şey yok. Tamam. Şunların hepsini göndereyim tek tek. Baya baya troll oldu bu arada. Bir tane daha açıyoruz. Ah, walkout değil. Ah, bak sen şu aksiliğe, sol kanat. Oyarzabal geldi buradan da. Arkasında hiçbir şey olma ihtimali yok. Gomez gelebilir sadece. O da gelmedi. Evet arkadaşlar. Ben yorum yapmıyorum ama siz anladınız. Eler abi baya baya trolldü ya gerçekten. İki tane de şundan açalım. Sonra gidelim. İyi bir şey ver artık. Hadi yapabilirsin oğlum. Walkout değil. Yine kaleci İspanya. Pacheco galiba. Bakayım kim? Evet, Pacheco. Son paketimizi de açtım.
Walkout değil. Bakalım kim gelecek. Board bile gelmedi. Vecino. Dramatik, dramatik olsun. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bir de şu son olarak Bolasie ve Bellerin görevini göstereyim. Onu ben yapmıştım ama gitmiş mi yaptığım için? Heh, burada. Şimdi ben normalde Bellerin'i yapmamıştım. O yüzden Bolassie'yi de otomatikman yapıyorsunuz. İkisi beraber hemen hemen aynı zaten. Ve çok keyifli oluyor. Yapabilirsiniz. Canlı dostluk maçlarında sadece Premier Lig oyuncularıyla on beş maç kazanmanı istiyor. otuz gol atmanı istiyor. yirmi asist yapmanı istiyor ve ortayla asist yapmanı istiyor. Ve zaten buradaki oyuncuların çoğu sizin gibi görev yaptığı için yardımcı olabiliyorlar. Onu da söyleyeyim. Ve Bolassie'yi de otomatikman yapıyorsunuz. Bolassie'nin çok iyi değil özellikleri ama yine de tavsiye ederim. Ne olursa olsun bedavadan bir seksen beş rating oyuncu. Hacı ve Coman'ı önerebilirim ama net bir şekilde paketlere gitmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum ben. İşte seksen üç üzeri yirmi beş oyuncu veren paket, mid icon veren paket, mid ve prime icon veren paketleri tavsiye edebilirim. Biliyoruz yani çıkacak oyuncular belli ama olsun, yine de tavsiye ederim, bunlar olacaktır. Tabii ben bu hafta disconnect dediğim için pek iyi oynayamadım ve yirmi beşte kaldım. O yüzden hafta içi çok fazla gameplay videosu atmak istemiyorum çünkü hep negatifti durumlar. Ama draftla beraber sizlere bir kadro kurma videosu yapmak istiyorum. Ee, bu akşamki maçlarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.